Ben Bay Moloz. Moloz gündeme hoş geldiniz. Neydi sizin derdiniz? Allah için aldınız, Allah için verdiniz. Türkiye'm iyi dinle. İyi dinle. İbret Ağıllı. Sen de Çanakkale ruhunda kal diyorum. Televizyonda konuşan ideoloji yalakaları, parti yalakaları, sözüm ona profesör, sözüm ona hukukçu. Neyi konuşuyorlar? Olmuşu bitmişi. Bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Teknoloji demek dünyanın bittiğine işarettir. Teknoloji çıktıkça insanlardan güç almak, insanları çalıştırma meselesi biter ve insanlar ıskartaya çıkar. Teknoloji, örnek. Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu imtihan için zekamızı açtı, dünya nüfusunu artırdı. İmtihan edecek Allah bizi. Değil mi? Bizden önce gene çok şiddetli imtihan etti. Kariyeleri imtihan etti değil mi? Alemlerin efendisi yaralandı ya. Sallallahu aleyhi ve sellem. Şaban ayındayız bu ara biliyorsunuz. Estağfirullah bismillah. Kâle Resulullah. Allahümme barik lena fi, şer, fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Sadaka Resulullah. Allah'ım Recep'le Şaban'ı bize mübarek kıl, bizi mübarek Ramazan'a eriştir diyor. Şimdi inşallah erişiriz. Aa bu arada Ramazan Ramazan. <laughs> Haktır bu yazıyı yazan, namaz kıl sen de kazan. Ey namaz kılmayan sazan, sana da kaynayacak kazan, bana da kaynayacak kazan. Zık zık aklınızı alacağım, bölgede kalacağım, çöplere bodoslama alacağım. Küfürden de bu arada sanat olmaz, onu da söyleyeyim yani. O fantezi anlatanlar, belden aşağı muhabbet yapanlar, bunların alayı idiot ve eblehtir. Küfürü çıkar, bomboş. Küfürü çıkar o stand-up'tan, o fanteziyi çıkar, bomboş. Adam